Bugün sizlerle birlikte kuzenim Poyraz'la beraber Süper Lig topumuz vardı bizim. Ver kanka.
Evet kanka. Ay pardon kanka.
Ay özür dileriz. Böyle bir Süper Lig topuna benzeyen bir tane tutamadım.
Evet. Tane. Tutamadık.
Top var. Bu ne ya? Boş ver. Şimdi biz şey yapıyorduk arkadaşlar.
Evet, boş ver.
Oynuyorduk hafif. Ay sallandı telefon.
Deprem oluyor.
Ya Poyraz.
Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar. Ben şimdi yatakta duracağım. Poyraz bana şut çekecek. Ay Poyraz.
Kafa. Ömer oraya geç sen, oradan oraya.
Kafayla yap. Tamam. Bana kafayla şut çekmeye çalışacak. Kurtarışlarım nasıl? Yorumlara yazın bekliyorum arkadaşlar.
Evet. Ama gibi de gözüküyoruz lan. Bak.
Evet. Evet. Gönder Poyraz.
Bak oradan oraya.
Ha? Tamam. Fener ağlama.
İstediğimiz gibi atabiliyorduk.
Aynen. Yavaş at ama öyle. Ama oha hocam. Hocam çok sert attı.
Pardon. Benim rövaşatam birazcık mükemmeldir de. Özür dilerim.
Oh. <laughs> Bu arada arkadaşlar Poyraz Muslera çok güzel kurtarışlar yapıyor. Söyleyeyim. Elden ele yapıyoruz herhalde.
Oh, iyi sekti.
Son anda kurtardım.
Mert Günok.
Arkadaşlar gördünüz mü? Mert Günok. Yapma Poyraz.
Yatağı kıracağım bir gün. <laughs> Geldi diyelim ha. Aynen.
Bu arada arkadaşlar Galatasaraylı kuzenim, ben de Beşiktaşlıyım.
Ay
Geliyordu.
Bafe. Bak ben şimdi bir yeri kıracağım. Ay fake yapayım dedim. Ya senin.
Atacağım topum ben.
Ne küfür ediyorsun lan?
<laughs> Ne yapıyorsun?
At lan şunu artık. At at at. Adam akıl at ya.
Ama Poyraz rovaşata. Oy.
Ay ay. Asist yapıyordum ben.
Bir de oradan kandırmaca gidiyormuş.
Ay.
<laughs> Oradan da yapıştırırsın herhalde.
Bir bilerek öyle attım. Yoksa bak.
Aha.
At. Direkt kafalık. Ay, oh.
<laughs>
Bak kafalık at. Aa, döveceğim lan seni.
Arkadaşlar nasıl kurtardım?
Yıldı diyor ama.
<laughs> Hadi hadi.
Ay.
Çıktı.
Ver. Düzgün atmayı becer artık. Oh.
Ama Poyraz o kadar da.
<laughs> Atamadım.
Ayağınla atma öyle.
<laughs> Oh, değdi değdi.
Hayır ayağınla at. Aa sekti. Ayağınla öyle atma bak.
Ay.
Ayağınla öyle atma, kafayla at.
Tamam lan.
Son anda.
Ya oğlum.
<laughs> Arkadaşlar kuzenimin de YouTube kanalı var. Selin Kaygısız diye yorumlara yazarız.
Ay.
Size anlatırız yani.
Ananı camı kırdım. Camı kırdım arkadaşlar, pardon. Böyle.
Son anda Mert Günok.
Son anda Mert Mas burada.
Arkadaşlar benim adım Tuğra, neden Mert diyor dersiniz. İkinci adım Mert arkadaşlar. Poyraz Mert diye alışmış bana. Ben de ona Poyraz'ın da ikinci adı var Sefa diye.
Ana. Sefa deme baha.
Sefa'yı sevmiyor, Poyraz'ı seviyor. Ben de Tuğra'yı seviyorum ama kuzenim olarak saygı duyuyorum ona.
O zaman Sefa da diyebilirsiniz. Bana sınıfta Sefa diyorlar bazıları.
Ha.
Evet.
İyi.
Sefa da de.
Hadi. Oğlum kafalı kat kafa.
Ya sus be. Dur lan alayım.
Arkadaşlar alerjim vardı sıcak olunca.
<laughs>
<laughs> Sıcak olunca benim her yerim kaşınıyor.
Değil mi?
Kafam hariç.
<laughs> Atlamıştım.
<laughs>
At popomu atacağım. Ya poponu kat. Bak poponu kat ha.
Ya Poyraz.
Poponu kat.
Neyse.
Ay dur şöyle.
Çok hızlı geldi ha. Allah. <laughs> Uy oğlum.
Ufak bir yaralanmamız oldu. Son dakika ufak bir yaralanma.
Oh.
Helal lan. Yine camı kırdık.
Cama geliyordu oğlum.
<laughs> Yine camı.
Oğlum yavaş.
Ay, ekrana geliyordu.
Geldi mi lan?
Hayır geliyordu.
Oy son anda arkadaşlar.
Yolda diyelim ha. At da diyelim ha. At da diyelim ha. At da diyelim ha. Ay ay çok güzel gidiyorduk lan. Bak dur sektirerek atacağım, ayağını çek. Lan dur lan atamadım. Anam. Ay.
Hayır.
Değdi değdi değdi.
Hayır.
Allah çarpsın.
Ama gol yoktu. Öylesine oynuyoruz.
Ben bir sektirerek. Ha versene ayağıma ver lan.
Ron. <laughs>
İyi misin?
Ufak bir yaralanma. Aa.
Bak biraz.
Poyraz ağlama.
At. Sektirerek at. Hemen. Elimi ayağıma ver.
O pat pat çık.
Ay ya. Allah'ıma kavuşuyordum.
Hadi. Uy.
Ve
Poyraz.
burada da bizim çok tatlı bir kuşumuz var. Böyle. Hadi fındık. Evet ama onu biz genellikle Muhittin diyoruz. Muhittin ne haber? Evet, iyiymiş arkadaşlar. Tekrar aynı yere koyuyoruz. Anam. Koyduk geç.
Ama Poyraz efsane kurtarışlar yapıyoruz değil mi lan?
Gol. <laughs>
Kafamla kurtardım ama. Halıyı bozduk, dur.
Alayım. Gol.
Oo şeyine geliyordu.
Pipini atacağım.
Ne?
Göbeğimle atayım mı lan?
At.
Ay, <laughs> görüşle atılmıyor.
Göğüsle at. Oy! Görmüyorlar değil mi? Aa. Yanlışlıkla bir kaza oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ben uçacağım, çekil bakalım.
Uçacakmış arkadaşlar.
Çekil bak, üzerine uçursam uçarsam.
Uçacakmış, uç. Ya Allah.
Spiderman.
Hadi arkam dönük atacağım ver arkadaşlar görür.
Mr. Beast.
Mr. Beast, Mr. Beast.
Armando, Armando. Mr. Beast. Bunun en çok sevdiği kanalı I Show Ship. I Show Ship ne alaka?
Hayır, I Show Speed o.
Tek tek tension. Tek tek tension.
Oğlum X Station mı?
<laughs> Tek tek
XXX Temptation.
Tek tek tension.
Ya İnek Station diyeceğim şimdi de.
<laughs> Tek tek tek.
Hadi at at. Arkadaşlar yalnız Amerika'da yabancı öldü arabasına vurularak.
Evet. Evet, dikkat. Anam ölüyorum ben.
Bak ben yeni gol hareketi buldum arkadaşlar. Güzel mi? Abone olun.
Golf sevinci o. Bu golf sevinci lan. Elimi kıracağım.
Hadi at at. Atmaz ki, atmaz ki, atmaz ki. Elinle attın ama.
<laughs>
Wow. Son anda kurtardı.
Ve artık videomuz bitsin mi? Bence de bitsin değil mi?
Bence de.
Çünkü çok uzun oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar 8 dakika olmuş Poyraz.
Yani bayağı uzun oldu.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın diyorum.
Evet.
Ve sizleri çok seviyoruz ve
Ve beni göster hareketlerim. Arkadaşlar bu size. Anam. Ay!
<laughs> çok güzel. Abone olmayı unutmayın kanalımıza.
<laughs> Beşik atıyordum.
Hop hop beşik attım. Bu arada arkadaşlar
Yo. <laughs>
kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız maç yapacağız.
50 like. Haydi.
Maç gelmesini istiyorsanız sizler için 5 like gelsin bu videoya. 2 abone gelsin. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.